Eğer bizim menfaatimizse, bizim menfaatimize uygunsa yani Biden'a işte ya Türkiye'nin menfaatini dikkate aldığın için sana teşekkür ederiz demek lazım, değil mi? Ama nedense bu konuda maalesef böyle bir yergi ya da övgüyü kendimize yönelik bir araç olarak kullanıyoruz. Yani bazen öyle yalnızlaşıyoruz, dünya şey oluyoruz, ilişkilerimiz yürüyor, dünya lideri oluyoruz, yalnızlaşıyoruz, herkese kafa tutan kişi oluyoruz. Hangisi doğru, nedir, ne değildir? Bu bakımdan biraz hakikati aramaktan uzak, gelgitlerle dolu bir dış politika. Bunları siz çıkartmışsınızdır. Yani İsveç konusunda bugüne kadar neler söyledi? Yani bunun asla NATO'ya üye olamaz dedi.
Hatta muhalefet gelirse İsveç meselesini onaylar demişti Sayın Erdoğan.
Yani
Yani yerel seçimden önce.
seçimden evvel.
Evet.
Evet, o konuda manşetler atıldı biliyorsun.
Evet.
Ben sonradan gözlemledim. Tabii ben siyasete seçimden sonra girdim. Ondan önce bir taraf olarak siyaset alanında olmadım ama yani işte yabancılar işte Umut Kılıçdaroğlu İsveç'in NATO'ya üye olması.
Evet.
Şimdi gözler kulaklar şehadet edecek ya. İmanlı insanlarız biz. Değil mi? Gözler kulaklar şehadet edecek bunlara. Yani olmayan bir şeyi doğruyu yanlışa getirmek ya da bir yanlışı doğruya götürmek de zulümdür ya. Yani dolayısıyla bu gibi konularda bunları biraz daha gerçekçi, birbirimize bir silah olarak kullanmamamız gerektiğini ibretlik olarak bugün görüyoruz. Seçimden önce onlar umudu buydu, seçimden sonra umudu gerçekleştiren burası oldu. Ne faydası oldu bunun? Ne faydası oldu? Yani seçim malzemesi, seçim oy için yani bu davranışlar siyasete olan güveni azaltıyor. Üstelik dışarıda Türkiye bu konularda kızar, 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 sonra da onaylar diye bir kanaati oluşturuyor. Bunu da zamanla bunları çözeriz diyor.